Kim kelimeyi tevhidi uzatarak, la'yı çekerek okursa. Bak Allah rızası. Kelimeyi tevhidi düzgün okumadan ölmeyelim ya. La ilahe illallah. Eğer diyor bu okuduğumuz şekilde kelimeyi tevhidi met ile uzatarak okursa diyor. O kişinin 4000 bin büyük günahını kırar geçirir diyor. Size şunu öneriyorum. Bu benim demin dediğim tarif ve usul üzere bir kelimeyi tevhid okuyun. Ama nasıl okuyun biliyor musun? La'yı böyle bir uzatın abi. La ilahe illallah. Hadis-i şerif buyuruyor ki Allahu Teala meleklerine buyuruyor. Ey meleklerim, ne yaptı bu şimdi? Sabah bir kelimeyi tevhid okudu mu? Bir kere. Akşam da okudu mu? Sabahla akşamı birbirine ekleyin. Arada ne günah yaptıysa mahvedin. Onun için bir kelimeyi tevhid şöyle. Şimdi akşamınkini okuyalım. La マハメド・ル・ワシル・ウ・ラ。